Otobüs kamyona arkadan çarptı. Detayları aktarıyoruz ibrala.com Karaman haber sitesinde. Konya'da meydana gelen trajik bir trafik kazasında bir yolcu otobüsü bir kamyona arkadan çarparak 3 kişinin hayatını kaybetmesine ve 33 kişinin yaralanmasına neden oldu.
Başka bir iş açacağım bak. Ehliyetini düşüyorum sana yazıyorum.
Kaza 24 Ocak 2025 tarihinde saat 7.50 sularında Konya Afyonkarahisar Karayolu üzerinde Ilgın ilçesi yakınlarında gerçekleşti. Özkaymak firmasına ait 42 TC 903 plakalı Neoplan marka otobüs seyir halindeyken 42 APA 376 plakalı kamyona arkadan çarptı. Olayın hemen ardından sağlık, polis, itfaiye ve jandarma ekipleri kaza yerine sevk edildi. İlk belirlemelere göre kazada 3 kişi hayatını kaybederken 33 kişi çeşitli yaralanmalarla hastanelere kaldırıldı. Konya Valiliği kazanın ardından bir açıklama yaparak Afyonkarahisar istikametinden Konya istikametine seyir halinde olan bir yolcu otobüsünün bugün saat 7.50 sularında Ilgın ilçesinde bir kamyona arkadan çarpması sonucu meydana gelen kazada maalesef 3 vatandaşımız hayatını kaybetmiş, 33 vatandaşımız da yaralanmıştır ifadelerini kullandı. Ayrıca yaralıların tedavi altına alındığı ve kaza ile ilgili soruşturmanın başlatıldığı bildirildi.
Başka bir iş açacağım bak. Ehliyetini düşüyorum sana yazıyorum.
Kazanın ardından olay yerine gelen ekipler yaralıların acil müdahalelerini yaparak hastanelere sevk etti. Kazanın meydana geldiği bölgedeki yol güvenliği ve trafik düzenlemeleri hakkında da incelemeler başlatıldı. Bu tür kazaların önlenmesi için gerekli tedbirlerin alınması gerektiği vurgulandı. Bu üzücü olay Türkiye'de trafik güvenliği konusundaki tartışmaları yeniden alevlendirdi ve yetkililerin daha sıkı denetimler yapması gerektiği yönündeki çağrıları artırdı. Hayatını kaybedenlerin ailelerine başsağlığı dilenirken yaralılara da acil şifalar temenni edildi. Sizler de çevrenizde olan biteni ibrala.com haber ihbar hattımız 0545 530 70 70'e WhatsApp'tan gönderin. Sizden haber bekliyoruz.
ibrala.com Karaman Haber Sitesi. Güncel, güvenilir, anlaşılır, tarafsız habercilik. Sosyal medya hesaplarımızı da takip ediniz.